Başlarda böyle
Ya bu video 11 dakika.
insanlar olduğunu anlamıyorsunuz zaten. Önce işte ya arkadaş olarak yaklaşıyorlar ya da işte flört, sevgili gibi yaklaşıyorlar.
Çocuk.
Başka kızları soyundurduklarına
Ahmet Çakar son tweet açsana yine. <laughs>
çünkü şahit olup bir iki kere engel olduğum için falan beni bu sefer soyundurmaya
Bu çocuk iyi kilo almış. Ya da büyüyor. O da olabilir.
çalıştılar. Ailem üstünden tehdit edildiğim için yapmak zorunda kaldım istediklerini. Danışabilecek kimse bulamadım.
Gündem karışık değil mi? Kadın cinayetleri, reşit olmayan kızlara yapılan şantajlar, Discord ve çeşitli platformların pislikleri, bunun sorumluları olduğu iddia edilen kişiler ve tanıdıklarının dramaları.
Oğlum bu çakalla ne alakası var? Vallahi bana helal olsun ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medyanın en edepsiz adamı olarak, küfürbaz ayda olarak adımız çıkmış. Allah'a şükür 11 senedir her şey burada.
Adam, adam.
Hepsi arkadaş. Teşekkürler.
Yapmışım gibi gösteriyorlar abi dedi. Ben de tamam Deha dedim. Eğer bu gerçekten böyleyse zaten yalan söylemezsin dedim.
Herkese günaydın. İnternet yeni çalkalansa da biz bu süreci tam 2 sene önce yaşamıştık. Video sonrasında elime aldığım tek şey bir dava kağıdıydı. Suçlu olduğunu söylediğim bu isimler gidip beni polise şikayet ettiler. <laughs> Evet, gerçekten. Tabii ki boşuna dahi şekerci demedim o videoda. Savcılık takipsizlik kararı verdi. O günlerde çil yavrusu gibi dağıttığımız bu C7K ve Atat gibi grupların artıkları bugüne gelecek ve tam da bugün bu videoyu izlemenizin sebebi olacaklar.
Video bir şekilde kal tüm platformda paylaşım. <laughs> Estağfurullah ya, ben çok salağım ya. Beyler şey gibi değil miydi yani, hani ölürsem organlarımın bağışlanmasına <laughs> izin veriyorum gibi. <laughs> Yazı tuhafıma gitti.
Atat adındaki bu sanal grupla başladı. 1,5 sene önce birçoğunuzun
Bu Kur'an kemiren çocuk mu bu? Aferin sana, aferin.
hatırladığı bu panel üzerinden tanınmış insanların evine polis gönderme muhabbeti üzerine yine internette bir kıyamet
Dea mı Kur'an ısırıyor? Kur'an mı ısırıyor?
Ama ben de boyu niye öyle diyordum ya? Anladım hocam.
Scouts Game diğeri attırdı 50 Türk Lirası. Abe Yunan İngiltere'yi nasıl yeniyor OLM? Hani Eyüp'ten asay bağırsak ordu
Evet kral.
Koptu. Ben de bunun üzerine Atlantis ve Atat gruplarının arka planına ulaşarak bu iki adam hakkında bir video hazırladım. Deha Tuzcu'nun Cehennemin 7 katı yani C7K ve Atat grupları içerisinde tüm milli, ırki değerlere küfür ettiği kanıtlarla sabit bir şekilde hala paylaşılıyor. O dönemde yaptığı şarkılarında Allah'a, Atatürk'e, Hazreti Muhammed'e küfürler ediyor ve işte
Ne acınası ya. Bizim ilkokulda bir kız vardı, ben kanserim diye geziyordu ilgi çekmek için. Ona benzettim seni bro. Ben kanserim diyordu. 2 hafta sonra kanseri yendim, ben ateistim demeye başladı. 3 hafta sonra babam intihar etti dedi. Ertesi hafta veli toplantısına babası geldi falan yani. Tam ona benzettim seni, biliyor musun? Böyle ilgi çekmek çalışan ergenler olur ya. Tam olsun sen.
DH tüm bu dönemin ardından her şeyi geride bırakarak kendine yeni bir kariyer yolu çizmişti. Şarkıcı olacaktı. Atilla
Bu şey mi o? Katla katla paraları katla karaları patla paraları çatla. O mu? Ha.
yaptığım bu videonun ardından işleri bıraktığını söylüyor ve günümüzde dedesinin yetiştirdiği patatesleri yüklü şekilde işletmelere satarak para kazanıyor. İddiasına göre artık tüm bu sanal işlerden uzaklaşmış. Ancak sorun tam da bu noktada başladı. Bu insanlar elini kolunu sallayarak hayatlarına devam ettiler. Yarattıkları gruplarsa dağıldı ancak yeniden başka yerlerde buluştular. Geçtiğimiz aylarda ortaya çıkan ve büyük ses getiren C31K'da bunun
İlyas Mehmet. Kral böyle Azerbaycan'dan gelirim seni sikerem gibi girdin ortama. Çok güzel bir ismin var. Hoş geldin. Teşekkür ederim aboneliğin için.
en büyük örneğiydi. Buraya az sonra geri döneceğiz. X çalkalanıyordu. Üst üste gelen kadın cinayetleri ve Discord üzerinde yaşanan şantaj çeteleri olayları geçmişten bir ismi işaret ediyordu. Atilla'nın söylediğine göre DH günümüzde her ne kadar bu olaylara uzak olsa da başlattığı bu C7K akımı yeni nesil grupların ortaya çıkmasında büyük bir rol oynamıştı. Deha Tuzcu peşini bırakmayan geçmişi yüzünden de ne zaman insan karşısına çıksa internet ona kim olduğunu hatırlattı. Dramanın başlangıcı da yine bu şekilde oldu. Ağustos'un başlarında Hype Berkcan Güven'le bir yayın içeriği planlamıştı. Yayın sırasında da DH bir anda stüdyoda belirdi. Tokalaştılar ve yayına devam ettiler.
Burada Çağrı'ya da bir ufaktan girmiş gibi böyle mevzu. Abi ben Çağrı'nın Hani Çağrı kariyerini seven bir adam. Hani birebir de tanıdığım için söylüyorum. Uuu İlyas Mehmet hoş geldin kardeşim. Tekrardan hoş geldin. Teşekkürler. Çağrı'nın hani kasıtlı bilerek isteyerek böyle bir şey yapacağına imkan ihtimal vermiyorum. Çağrı hayatta yapmaz yani. Ha burada ayıp eden biri varsa Berkcan. Çünkü ben adım gibi eminim Çağrı böyle biriyle bir araya gelmek istemezken hani Berkcan'ın bilgi vermesi lazım bence.
Sonrasında gelen tepkiler üzerine Hype şu şekilde bir açıklama paylaştı. Deha'yı tanımadığını söyledi. Buna inanabilirsiniz. Ancak Berkcan
Bu arada ben de tanımıyordum yani amına koyayım.
Güven o kim olduğunu bilmiyor muydu?
Ama insanlar cidden yanındaki insanın hani ne yaptığını kontrol edemez. Bundan sonra bu bana büyük bir ders oldu. Biliyorsunuz ülkemizde çok vahşice bir kadın cinayeti gerçekleşti ve ben de bunu artık Twitter'da görmek istemediğim için hesabımı kapıyorum. Hesabımı kapattıktan sonra da insanlar bir anda organize bir şekilde 15-16 tane haber sayfası, işte o ne diyor, X, Y, Z. Bunlar bir anda Berkcan Güven Deha Tuzcu ile olan ilgili soruşturmalardan dolayı hesabını kapatıp kaçtı diye böyle bir hedef gösteriyorum. Bunu görünce hemen açıyorum. Yani bir şeyden kaçmak istesem Twitter'ımı mı kapatırım?
Berkcan göt altına gitti moruk. Berkcan süreci hiç iyi yönetemedin. Hiç iyi yönetemedi süreci. Yani bir öyle bir böyle bir öyle bir tecrübeli çocuk yani. Biz de aynı dönem Vine'dan sıçıp sıvadı. Çıkıp ya bu eşeklik yaptım. Benim bu kadarından haberim yoktu. Bundan sonra da ne ölüme ne dirime deseydin mevzu bu kadar büyümeyecekti bence. Yani çıkıp yok bilmiyorum etmiyorum sonra çocuk SS paylaşıyor. O bu şu mevzu nerelere gitti yani.
Büyük bir noktaya gidiyor. Berkcan Güven pedofili, çocuk tacizcisi gibi bu
Bu donate yayında beraber karşılıklı kahveyi içmeye donatidir. Reddeden gaydir demiş bir de. Arkadaşlar herkes kahvesini hazırlasın. Götten vermiyorsanız lakin.
insanlarla aynı Discord odalarında Photoshop görseller ortaya çıkıyor ve ben şu anda ailem dahil herkes tehdit diyor. Ben bu süreçte hatalı olduğumu ve süreci yönetemediğimi biliyorum. Çünkü insanların böyle bir şeyle beni suçlayınca ben de evet ben bu insanla arkadaşım diyemedim. Tanıdığımı söyledim ama samimiyetim yok dedim. Evet bu benim hatam, benim yönetemediğim bir nokta. O yüzden hani ne yapacağımı cidden bilmiyorum artık. Ne demeliyim, ne yapmalıyım. Hani artık elimden bir şey gelmiyor. Aileme, kardeşime, herkese küfürler geliyor. İnanın bilmiyorum yani. Hani bu çocuğa yapılan suçlamaların hiçbirinde ben bu Discord gruplarında da bulunmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece bu insanla arkadaş olup aynı ortamda göründüm ve başıma bunların geleceğini hani tahmin etmeliydim, bilmeliydim. Sen nasıl bilmezsin, sen en uyanıksın. Yok, ben değilmişim öyle. Böyle bir nokta.
Dramanın en önemli isimlerinden birisi daha. DH'nın can dostu, ellerinde büyüdü kendisi. Çakal bir bakıma DH'yı piyasaya sokan kişi. Onun sayesinde bu kadar yükseldi. Ve insanlar tam da bu sebepten dolayı Çakal'ı linçliyorlar.
Yani ilk başta aslında bu Deha'nın bize kendini tanıtmasıyla ilgili olan bir süreçti. Sonrasında Deha ile yüz yüze tanıştığımda kendisi bize çok sevimli bir çocuk olarak abi abi ben işte müzik yapmak istiyorum, öyle yapacağım, böyle yapacağım diye biz onu kendi ekibimize dahil ettik. Fakat senin videonu izledikten sonra Deha'yı aradım ve dedim ki hani kanka bak bu tarz şeyler var, bunlar işte ne diyorsun? Bana hepsinin onun ses taklidiyle yapılan provokate edilmiş şeyler olduğunu söyledi. Bir hareket yapıp sanki onu ben yapmışım gibi gösteriyorlar abi dedi. O en son bir Deha'nın bir fotoğrafını gördüğümde artık beni Deha'dan koparan
Ya Berkcan Güven şunun kadar olamadın mı ya? Ya şunun yaptığı açıklamayı sen yapamayacak kalibrede adam mısın? Gözünü seveyim senin ya. Yapma bro. Yani bence bu çocuktan çok çok daha zekisin. Yapma be kardeşim.
son damla olmuştu. Bunun açıklamasını aileme yapmak zorunda kalmak istemeyeceğim bir şey olduğu için ben geçen senelerde Deha ile olan ilişkimi tamamen kestim. Benim de pişmanlığım bu. Keşke hayatımda, geçmişimde bu insanı bulundurmasaydım. Keşke öyle bir fotoğrafım çıkmasaydı. Gerçek anlamda çok pişmanım böyle bir insanı
Amına koyayım bir dakika.
bulundurmasaydım. Keşke öyle bir
Bu fotoğraf DA ile olan bir fotoğraf mı? Orospu çocuğum bak yemin billah ediyorum taşak geçeni sikerim. Ben bu fotoğrafı ne zannediyorum? Çakal çoluğun çocuğun yanında fotoğraf çekilirken pandik işareti yaptığı için hani yanındaki çoluk çocuk linç ediliyor. Küçük çocukların yanında nasıl pandik yapar diyor. Orospu çocuğuyum ben bunu böyle zannediyorum. Ben tam boomer olmuşum ya. Çav bela abi. Abi çav bela ya amına koyayım. Baba siz yavaştan Minecraft yayınlarına mı kaysanız ne yapsanız ne işiniz var bu amcıkla ya? Oo, orospu çocuğu 12 senedir bu işi yapıyorsun, miladın doldu işte siktir git be.
fotoğrafım çıkmasaydı. Gerçek anlamda çok pişmanım böyle bir insanı hayatımda bulundurduğum için.
Drama kısmındaki yorumların tamamını size bırakacağım. Şimdi ana kısma geçelim. Her şey 2021 senesinde başladı. Gazeteci Haskolon'la bir hacker grubu ulaşacaktı.
Aslında iyi niyetli bir hacker grubuydu. Hani onlar da bu işi yapıyor ama
Ya İbo. <laughs> İyi niyetli hacker grubu ha. <laughs> İyi niyetli hacker grubu. <laughs> Literatüre yeni bir anlam kazandırdı. İyi niyetli hacker grubu. Vay be. <laughs> Namuslu ama orospu ya. Yani.
Bazı kadın cinayetlerinde bunların kullanıldığını söylediler.
Kibar hacker.
İşte bu nokta başlattı mevzuları. Panel sistemi. Bazılarımız ne olduğunu bilsek de büyükler ve interneti bizden farklı kullananların bunu bilmesi
Ya moruk şunun şu tipe bak ya. <laughs> Amına koyduğumun oğlu Domestos reklamındaki mikroba benziyor ya. Çıkıyor ya. İshal yapar kustururum, bezdiririm. He. Vallahi ona benziyor ya amına koyayım.
pek de mümkün değil. Panel bir veri seti. Plakanızın, TC'nizin, tüm aile bağlarınızın, ailenizdeki insanların telefon numaralarının, hastane kayıtlarının, e-okul fotoğrafları, gittiği doktorlar, aldığı ilaçlar, kişisel olarak kayıt edilen tüm bilgilerinizin var olduğu bir arşiv aslında.
Yani yetkililer Türkiye'deki kişisel verilerin çalınması ile ilgili adım atmıyorlar ve umurlarında değil. Ben bunları ilk bana geldiğinde bazı milletvekillerine göndermiş. Bana birisini gönderdi ki sorgulatayım diye. Yani vatandaşın kişisel verilerin çalınması bunların çoğunun umurunda değil. Bakanın yardımcısı bana şey demişti. Kişisel veriler çalındıysa ne olmuştur dedi. Yani hani kim zarar görebilir? Bakın adamlar o kadar düşünmüyor ki sonrasını. Yani düşünmüyor ki neler başına gelebileceğini.
Ve bu arşiv öyle gizli falan değil. <laughs> İnternete yazdığınızda direkt karşınıza çıkan, çoluk çocuğun elinde bulunan büyük bir güç. Ve işte devletin elinde güvende olması gerekirken şu anda internetin baş belası olan bu salak çoluk çocuk gruplarının elinde dönüyor koca sistem. Panelleri satıyorlar. Onlara para verdiğinizde istediğiniz kişinin adresini size veriyorlar. Ve evinize sahte şikayetle istedikleri zaman polis çağırıyorlar. Peki ya böyle bir güç elinize geçerse ne yaparsınız?
Şöyle oldu, ben yayıncıyım aslında Twitch'te. Akşamları yayın açıyorum, genelde Valorant oynuyorum. Beni panelleyip bilgilerimi bulmuşlar. Ardından babama ulaşıp, babamın da numarasını bulup ona mesaj atmışlar. Cinsel sitelerde yayın açtığımı söylemişler kendisine.
Bu olduğunda 21'e girmiştim tam. Ama diğer soyundurmaya çalıştığı kızlar yanlış bilmiyorsam genelde 18-6'ydı. Yan hesaptan arkadaşlarına yayın açıyor. Yani yine 3-4 kişi görüyoruz o sırada. Şunu yap bunu yap diye komutlar da veriyorlar bir yandan. Daha fazlasını istemek için bir daha soyunacaksın diye bir daha tehdit ediyorlar. Bunların abilerinin abileri gibi var. Hani mesela işte yardım istediğinde işte birini durdurmak için diğerinden yardım istemek gerekiyor ama o daha da kötü. Hani ben bilmediğim için öyle yapmaya çalıştım hep. Yardım istediğin insan da belli bir süre sonra başta yardım edip senin yanında tutuyormuş gibi gösteriyor. Ama sonra bir anda o tehdit etmeye başlıyor seni ve
Siz nasıl orospu çocuğusunuz ya? Ha?
Amına koyduğumun uçkur ipneleri sizi. Yani canın bir şeyler yaşamak istiyorsa amına koyduğumun oğlu bir kız arkadaş edin, sosyalleş. Ne sikim yiyorsan ye. Bu ne be orospu çocukları? Tatmin mi oluyorsunuz zorla aldığınız videodan? Zorla karşınızda ağlayarak soyundurduğunuz kızdan tatmin mi oluyorsunuz? Hastasınız oğlum işte o zaman. Hastasınız. Şu an inkar ediyorsunuz. Makara yaptık, çart yaptık, cürt yaptık, takıldık. Kız zaten yolluydu. Bak. Çok ağır konuşacağım da. Bir de gümbürtüye biz gitmeyelim. Karşındaki orospu bile olsa, tamam mı? Parayla ilişkiye dahi girse senin bu kadına bunları yaşatmaya hakkın yok, anasını siktimin çocuğu. Tamam mı? Siktiğin orospu dahi olsa. Hiçbirimiz belki o zamanlarda sosyal medya yoktu. Ananızın geçmişini bilmiyoruz. Belki ananız da farklı farklı insanlarla birlikte oldu. Bunların mı yapılması lazımdı? Yani ne kadar iğrenç düşünceler bunlar ya. Bir genç kızı, yani 16-17 yaşındaki bir genç kıza bunları yapıp bu kızın hayatı boyunca yaşayacağı, taşıyacağı travmayı sen düşünebiliyor musun ya? Ya kimsiniz oğlum siz? Sana ne amcık, onun değil mi? İstediğine verir ya. Anasını sikti mi çocuğu? Kendinde hak mı görüyorsun bunu?
Dediğini yapmazsan seni eski tehdit edenlerle bir daha muhatap ediyor.
İnternette günlerdir gördüğünüz Discord panelcilerini avladınız. Tebrik ediyorum herkese. Ama ne işe yaradı? Sorunu çözdük mü? Bu elemanları gerçekten ciddiye almalı mıyız? En bilinenleri C31K'nın yaptığı icraat adındaki bu görsellere daha önce baktınız mı siz? İnternetten buldukları görselleri montajlıyorlar. Çoğu sahte. Şunlara bakın. Bunlar ilgi arayan velet sürüsü. O yüzden gündem etmeniz hiçbir işe yaramıyor.
İnsanları panellerden tehdit ediyorlar. Çünkü tek amaçları daha fazla tık almak, daha fazla tanınmak, insanları daha fazla sinir etmek. Yoksa herhangi bir şey yapabilme kabiliyeti olan çocuklar değiller ve toplumun sinirleneceği olayları devamlı üstlenip daha fazla tanınmaya çalışıyorlar. Halbuki hepsi 15-16 yaşında çocuklardan oluşuyor.
Gençler selamun aleyküm. Ben 901 sunucusunun kurucusu olan Niko. Ben 16 yaşındayım. Bu Abdokita muhabbeti tamamen kurgu. Bu kız da bizdendi zamanında.
<laughs> Of. Of. Of, ben bu sanal alemin amına koyayım ya. Ya bak. 3 menü Burger King yiyeyim. Tamam mı? Bak şöyle ertesi sabaha da tuvalete çıkmayayım. Biriktireyim biriktireyim, sabah kahvaltıyı yapayım. Şöyle okkalı ona bir tane koyayım, bak osurumla uçurmazsam orospu çocuğuyum. Bak 3 kilometre geriye atarım onu.
Biz bu videoyu kurguladık abi. Biz bunu niye yaptık biliyor musun? Biz bunu tanınmak için yaptık. İşlediğimiz suçların hepsini de kabul ediyoruz aslında. Fakat ben diyorum ki biz bir suç işledik ama işlediğimiz suçtan yargılanalım, anladın mı?
Söylüyorum ya, 2 yıl önce yaptık biz bunu. Belli
Anlamadım bro. Hepsinden yargılanın amına koyayım.
ki çözüm yolunu da bulamadık. Bugün yarattığımız bu gündem geçtiğinde oraya geçip o paneli kullanmaya devam edecekler. Belki yaşlı insanları bu bilgileri kullanarak kandıracaklar, dolandıracaklar. Tüm bunlar bir kenara. Siz hala sorunun Discord olduğunu mu düşünüyorsunuz? Cidden bunu nasıl çözeceksiniz? Söyleyin bakalım bana.
Ertesi günü hemen zaten ailemi ben kendim aradım. Ailem de beni anlayışla karşıladı. Arkamda da durdular. İstediklerini
Ben şeye çok şaşırdım ya dostlar. Kız diyor ya, bundan önce bir tane kıvırcık bir kız çıktı. Diyor ya, babamı aradılar diyor. Babama diyor çıplak yayın yaptığımı, cinsel sitelerde yayın yaptığımı söylediler. Farz edelim ki o kız kardeşimizin babası Anzo. Geçen yayında söyledim bak bunu. Anzo bir babası var. Ula sen neredesin amına koydum dedi. Telefonu kapattı, çekti silahı, iki tane attı kızın kafaya. Ama bu ergenlerde öyle bir beyin yok ki. Öyle bir beyin yok bunlarda. Bunu düşünemiyorlar.
yapsınlar. Gider şikayet ederiz dediler.
Verilerinizin çalınması sizin suçunuz değil. İşini yapması gerekenler doğru yapamadı. Ve bu işi bir kamu spotuna dönüştürüp sunmak, internete yaymak artık bizim elimizde. Özellikle şantaj durumları için. Eğer böyle bir durumda kaldıysanız gidin ailenize anlatın.
Böyle bir durum yaşadığınızda Ailenizle iletişime geçin. Korkacak hiçbir şey yok. Bunların yapacağı şey ailenize mesaj atmaktır. Öyle olduğunda da emniyete, adliyeye, bu makamlara başvurun. Bunlar siz korktukça üstünüze geliyor. Benim konuştuğum bütün kızlar korktukları için onların eline düşmüş. Bunlardan korkacağınız bir şey yok.
Eğer birisi tarafından taciz ediliyorsanız hiç beklemeden önce ailenize, eğer olmuyorsa karakola gidin veya bir kadın hakları kurumuna mesaj atın. Yalnız değilsiniz. Biz sesiniz olmak için hep burada olacağız. Ulan bu çocuğu panelci pisler. Bu videoyu cidden böyle bitireceğimi mi sandınız? 20'den fazla panelin SQL dosyalarını çıkardık bir ekiple. 250 binden fazla panel kullanıcısının IP adresleri dosyalandı. Bağlantıda olduğum savcıların hepsiyle bu bilgileri paylaşacağım. Ve bu video hiç olmadığı kadar yetkili tarafından izlenecek. Bu andan itibaren götü yiyen panellerde dolaşsın bakalım.
Ananı sikerler belki Barbaros. <laughs> Ya beter olsunlar amına koyduklarım ya.